Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Darul Hadis ve bugünkü ismiyle Hadis ve Siyer Araştırmaları olarak çalışmalarımız arasında üzerinde en çok ehemmiyet verdiğimiz ve titizlikle durduğumuz saha sünnet savunması. Ülkemizde fazlaca boşluğu hissedilen sünnetin savunması, tevili, izah edilmesi alanlarında Muhteliful Hadis ismini verilen bu sahanın otoritesinin olmadığı ve büyük bir boşluğu kendi içerisinde barındırdığını fark ettik. Ve bilen, bilmeyen, akademisyen yahut avam, sosyal medyayı kullanmayı bilen herkesin hadislere haddinden fazla saldırdığını, arka planını bilmeden, bu ilmin diline vakıf olmadan hadislere itiraz ettiğini, istihza ettiğini, tahkir ettiğini gördük. Ve bu sahada adım atarak hadis-i şeriflerin müdafasını, musanniflerin ve ravilerin, muhaddislerin müdafasını yapmaya başladık. Bununla da amaçladığımız bir şey vardı. Sünnet bizim için bir sefine-i Nuh'tu ve binenin kurtulacağı bir gemiydi. Bunun farkındaydık ve sünnet olmadan hiçbir şeyin anlaşılmayacağı, hatta ve hatta Allah'ın muradının ne olduğunun da hakkıyla ortaya çıkmayacağının farkındaydık. Bu sahada adım atmamızın sebeplerinden bir tanesi de buydu. Asıl amaçladığımız şeye gelince bu suali kıymetli hocamız İbrahim Kaya'ya sormak istiyorum. İlk defa sünnet savunması noktasına adım atmaya nasıl karar verdiniz ve bu çalışmalarla neyi hedefliyoruz?
Evet, yani izleyicilerimiz daha çok kardeşlerimiz den gelen bu sualleri göz önünde bulundurarak <laughs> ekrana bakmayı tercih ediyorum. Sevgili ilim ehli, sevgili kardeşlerim, özellikle yani hocalarımızın da suali bizlere oldu ki medresemize yöneltilen sorulardan bir tanesi de ya da birkaç tanesi de şudur. Özellikle sosyal medyada yaptığımız çalışmalarda ister özelden ister umumdan olsun, neden Kur'an-ı Kerim gibi bir eser var iken, bir kitap var iken daha çok sünnete kıymet veriliyor? Bunun ile yola çıkılabilir. Bir de hocamın da ifade ettiği gibi neden bu alan, ne zaman buna karar verildi? Açıkçası 2009-2010 yıllarında Mısır'dayken daha çok tefsir bölümünü düşünüyordum. Hatta 7-8 cüz Kur'an-ı Kerim'den ezberlemiştim. Memleketimizde özellikle Hasan el-Benna'nın kardeşi olan Cemal el-Benna bir hadis münkiri, hadis inkarcısı. Ben ülkemizde bu kadar yaygın olduğunu bilmiyordum. Medrese çıkışlı olduğumuzdan ötürü medreseden sonra hemen Ezher'e giriş yaptık. Memleketimizin içler acısı olduğu ve sünnet-i seniye bir saldırı olduğu, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın onuru ayaklar altına alınmak istendiğini görünce tamamen sünnet-i seniyeye bende bir şey oldu. Tamamen sünnet-i seniyeye doğru bende bir mail oluştu ve bir muhabbet oluştu. Açıkçası ihtiyaca binaen oraya bir giriş yaptım. Mustafa Sibai'nin Külliyetü Şeria'dan tamamen sünnet savunmasına geçişi. Bunu sonradan görünce muazzam manada hoşuma gitti. Ve Mısır'dan döndükten sonra bizim ilahiyat camialarında örgün eğitimle biz geldik. Yatay geçişle örgün eğitimini biz gördük. İlahiyat camialarında tefsir hocasının tarihselci olması, hadis hocasının hadis münkiri, inkarcısı olması ciddi manada bende yaralar meydana getirdi. O an Yüce Rabbimiz Azze ve Celle'ye bir söz verdim. Şöyle bir nezirde bulundum. Allah Teala eğer bizi muvaffak eder, eğer bu konuda talebeler bize istihdam eder ve bizi de kendi dinine istihdam eder, eğer Allah Teala bu konuda sünnet-i seniye savunma ve ona olan temekkünü ve ona olan melekeyi bize Allah Teala bahşederse inşallah Teala bunu savunma gayretinde bulunacağız ve bunun taahhüdünü veriyoruz. Yüce Rabbim Azze ve Celle'ye hamdolsun. Belki 10-15 yıldır bu alanda hizmetler yapıyoruz, çalışmalar yapıyoruz. Özellikle sosyal medyada son 4-5 yıldır sünnet savunmaları yapmaktayız. Birçok gencin sizler sayesinde bu hadislerin böyle olduğunu anladık. Birçok gencin biz Mustafa İslamoğlu ya da şunların pençelerinden kurtulduk. Birçok gencin kafamda zedelenmeler vardı. Zehirlerini zerk etmişlerdi. Onlardan kurtulduk. Özellikle sözleri ve mesajları ciddi manada bizleri sevindirmiş ciddi manada bizleri sevindirmiştir. Buraya da değinmek istiyorum. Sünnet savunması özellikle rahlelerde okunması adına Arapça yazmayı tercih ettim. Medreselerde, ilahiyat camiasında Arapça bilen hocalarımızda temekkünün oluşması adına Arapça yazdık. Rabbim Celle Celaluhu nasip ederse İkinci baskısını da bugünlerde yapacağız. Bunun yanı sıra Türkçe tercümesinin yapılması adına inşallah Teala bir adım daha atılacaktır. Genel manada sünnet savunması ile ilgili attığımız adım bu ve bir boşluğu doldurmayı düşünmekteyiz, hedeflemekteyiz. Eğer ihlaslı olursak ben inanıyorum Yüce Allah Teala bu konuda bizleri muvaffak edecektir. Çünkü dine köle olmak isteyen, dine hizmet etmek isteyen eğer ihlası gönlüne yerleştirmemiş, eğer hayatına pratik olarak yerleştirememişse biz bu konuda tarihte kimsenin muvaffak olmadığını görmüşüz. Eğer olursak Yüce Allah Teala bizleri bu konuda muvaffak edeceğine adım gibi eminim.
Peki Seydam, Hadis ve Siyer Araştırmaları Medresesi olarak neden Kur'an değil de hadise daha çok ağırlık verip onun üzerinden çalışmalar yaptınız?
Yani bunu az önce de ifade ettim. Soru soruluyor. Cevabını her ne kadar vermemiş olsam da Ahmet Hoca'nın buna değinmesi iyi oldu. Bize özellikle şu deniyor. Mesela yahu sakalından utanmıyor musun? Yani Kur'an'a bu kadar değer verseydin ya da Kur'an üzerinde çalışmalar yapsaydınız çoktan hakaiki Kur'an'a ulaşmıştınız. Aslında biz Kur'an-ı Kerim'i o inkarcılardan çok daha iyi bildiğimizi ifade etmek istiyoruz. Yani onlar Kur'an-ı Kerim'i ayda bir kez bitiriyorlarsa bilsinler ki biz iki kez bitiriyoruz. Eğer onlar yılda 3 kez bitiriyorsa bilsinler ki biz 6 kez bitiriyoruz. Eğer onlar Kur'an-ı Kerim'i mealden okuyorlarsa bilsinler ki biz farklı tefsirlerden ve meallerden okuyoruz. Neden sünnet-i seniyeyi o zaman çok merkezde tutmaya çalışıyoruz? Suç sizlerindir. Bizler de Kur'an-ı Kerim'i daha çok masaya bırakıp daha çok Kur'an-ı Kerim'i konuşuyorduk. Ne zaman ki siz Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini büktünüz, ne zaman ki Kur'an-ı Kerim ayetlerine saldırdınız, onlar üzerinden öyle bir sünnet yok. Kur'an'dan sünnete reddiyeler, kendinizce tevillere gittiniz, tevilatlara gittiniz. Biz de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinin hakaikini masaya yatırıp tüm detayını ilim ehline bu konuda zehirlenmiş ve bu konuda cevap arayışı içerisinde bulunan kardeşlerimize kendimizi memur, yani izah etme konusunda memur belledik ve sünnet-i seniyyeyi konuşuyoruz. İmam-ı Azam Rahimahullahu Teala neden fıkıhla daha çok uğraşıyorsun dediğinde zaten fıkıh Kur'an'ın bir devamı, bir istinbatıdır. Ondan çıkarılan sözülmüş bir manadır. Sünnet-i seniyye de zaten Kur'an-ı Kerim'in ikinci kaynağıdır. İmam-ı Şafii'nin dediği gibi her ayette Kur'an-ı Kerim'den bir sünnete atıf görüyorum. Ve sünnete olan muhabbetimiz, sünnete olan değerimiz Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden gelmektedir. Er-Risale adlı kitabında söylüyor. Yani bizler değil ki Kur'an-ı Kerim'e daha çok önem veriyoruz. Hindistan'da sünnet savunmasını yapalım diye Kur'an'da daha çok sünnete değer veren o ekolden de Uzağız, Allah Teala muhafaza etsin. Ve Kur'an-ı Kerim'e olan muhabbetimiz sünnete olan muhabbetten daha fazla, iki kaynağın da vahiy menbalı olduğunu da ifade etmek isterim. Ki وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا vahyu yuha, Rabbimiz diyor.
Vahyu
وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ. Yüce Rabbimiz demiyor mu? فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ hatta yuhakkimuke fîmâ şecera beynehum. Sonra kendi gönüllerinde bir asla hastalık, bir kıskançlık bulundurmayacaklar diye Yüce Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor. Allah ve Resulü bir hüküm verdiklerinde siz mümin erkek ve kadınlara bir söz hakkı diye Yüce Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor.
yoktur, bir tercih
Yine de وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ Allah Teala diyor ki hiçbir peygamber yok ki biz onları kendi kavimlerine göndermemiş olalım ki illa liyubeyyine lehum, ancak onlara açıklasın diye göndeririz. Yüce Rabbim Azze ve Celle buyuruyor. O tibyanen likulli şey, her şeyi açıkladık. Ayetlerinden önceye baktığınız zaman levh-i mahfuza bir işaret olduğunu da göreceksiniz. Genel manada sünnet-i seniye olan gayretimiz bundandır. Dediğiniz gibi Türkiye'de belki bireysel yapan hocalarımız var ama heyet olarak, medrese olarak bunu belki bir aylığına, belki bir haftalığına yapanlar da var. Ama tüm ömrünü müessese olarak buna vermiş bir müessesenin olmaması, bir heyetin olmaması bizleri bu konuda gayrete getirmiş ve ona yakın hocamızla bu çalışmaları yapmaktayız. İnşallah Teala yakın zamanda 5 mücelletten meydana gelecek bir hadis savunması eseri de yakın zamanda birinci cildi sizlerle buluşacak ki bu eserden bahsetmiyorum. O ayrı bir çalışmadır. Farklı hocalarımızın, bizimle çalışan farklı hocalarımızın makalelerinden inşallah Teala detaylar göreceksiniz. Bunun yanı sıra İnşallah Teala 1-2 yıl içerisinde çok farklı simaların da sahada olacağını ifade etmek isterim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun cümlemizden. Bu arada bu hocalarımız da medresemizin gülleridir, nadide hocalarıdır. En yakın zamanda ki hadis sünnet savunması editörüdür Tamer Aldadak hocamız. İstanbul'da yaşıyorlar. Bu arada önümüzdeki pazar, yani 11 Ağustos'ta sünnet-i seniyeye belki ömrünü inkarına vermiş, canhıraş saldıran, yani affetmeyen sünneti farklı bir manaya büküp, affedersiniz, argo kelimelerle kapak oluşturan bir adama karşı bir sünnet savunmamız olacaktır.
evet,
Ve hocam da emin olun bir haftaya belki 10 gündür kendisi kanser oldu. Yani Münazaranın olmaması yani ya da münazaranın farklı bir yere getirilmesi adına, itilmesi adına perişan ettiler. Yani sürekli şunu kendisine diyoruz. O masaya o sünnet münkirleri getirmek için ne gerekiyorsa kabul et. Hocam siz yumuşaksanız daha yumuşak olun. Size tükürüyorlarsa su deyip temizleyin. Yeter ki o masaya gelsin. Çünkü ekran üzerinden şu daldan şu dala özellikle koşmaya, zıplamaya çalışıyor. Seke seke kaçıyorlar. Bu sefer diyoruz ki masaya getirin, göz göze bakalım. Gerçekten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın son Resul olduğu kanısını ya da delilini nasıl ortaya koyacaksınız? Gerçekten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesi böyle midir, değil midir? Günümüze sağlam ulaşmış mı, ulaşmamış mı? Bize masaya getirin diye hocamız belki 10 güne yakındır perişan oldu. Bu açıdan da onun için de dua sizlerden istirham ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sözü sizlere bırakıyorum.
Sağ olun Seydam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Amacımızı, niyetimizi, sahaya çıkışımızı her yönüyle izah etti. Allah razı olsun hocamızdan.
Allah razı olsun.
Sizlerden de bu konuda sünnet savunmasına daha fazla destek vermenizi, sünnet savunması çalışmalarına muhabbetiniz ve iştiyakınızla katılmanızı, bu sahadan alabileceğiniz birçok şeyle bu münkirleri yıkabileceğinizi, çalışmalarımızı takip eder, izlerseniz sizler de bunlara şahit olacaksınızdır.
Ben soruyu siz sordunuz. Şu soruyu sormak istiyorum. Bize çok soruyorlar. Çok mertseniz, çok cesursanız, çok kaynaklarınıza, argümanlarınıza güveniyorsanız ki biz Buhari Müslim'de tek bir zayıf olmadığını söylüyor ve onun arkasındayız. Şimdi diyorlar klavye adamlığını yapacağınıza gidin bu adamların karşısında durun. Bizzat bu farklı münkirlere siz kendiniz mesaj üzerinden olsun, farklı yollarla olsun, bizzat İstanbul'da bulunduğunuzdan ötürü tekliflerde bulunmadınız mı? Ki sosyal medyada biz yapıyoruz, engelleniyoruz. Onu da özellikle süreci biraz anlatsanız.
Yani sünnet-i seniyenin karşısına geçmiş birçok isim var. Bu isimleri burada telaffuz edip sizleri de onların isimleriyle rahatsız etmeyelim. Her birine özelden, genelden münazara adına sırf hocamız İstanbul'a geliyor diye değil. Bunun öncesinde de sürekli yazdık, sürekli teklif ettik, sürekli çağırdık. Maalesef sosyal medyada bütün alanlarda bu kişiler tarafından engellenmiş durumdayız.
Evet.
Artık irtibat kuramıyoruz. Vakıflarıyla irtibat kurmaya çalışıyoruz. Vakıfları telefonlarımıza çıkmıyor artık. Hani konuya giriş yaptık mı zaten görüşmeler kesilmiş oluyor.
Evet.
Yani bu yayın vasıtasıyla da yine aynı şeyi, onlara söylediğimiz şeyi tekrarlıyoruz.
Söylüyoruz. Evet.
Biz argümanlarımıza güveniyoruz. Biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a sırtını dayamış kişileriz. Onunla beraber sırtını Allah'a dayamış kişileriz. Yani
Ve onunla yiyen kişilerden de beriyiz.
Evet, beriyiz yani.
Elhamdülillah. Şuna eminiz ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına çıkan ve galip olan hiçbir kimseyi bilmiyoruz. Yani bu asırda, bundan önceki asırda da buna şahit değiliz. Aynı teklifi yeniliyoruz. Umum önünde vicahen, yani yüz yüze olmak kaydıyla sünnete saldıran her akademisyen ve kendisine bir kitle oluşturmuş herkese açık bir meydan okumadır. Hazırız bütün argümanlarımızla, tüm hadislerle, tüm şerhleriyle, tüm kaynaklarla biz hazırız.
Yani şunu net ifade etmek istiyoruz. İster akademisyen olsun, ister medrese hocası olsun, bozulmuş medrese hocası olsun, ister misyoner olsun, ister oryantalist olsun, ister Ignaz Goldziher mezarından dirilsin, ister kitaplar yazıp da talebelerine miras olarak bırakmış ve bunun inancında olan o talebeler birliği olsun. Bunu net bir şekilde bilmeleri gerekir ki sünnet-i seniye bir saldırı var ise bunlar tarafından İstanbul'da bu tarihte, şu tarihte ya da biz Diyarbakır'a geliyoruz ki ben memnuniyet duyarım, ziyafet de çekerim onlara. Diyarbakır'da bunu masaya yatırır, ister ekranlarda konuşalım, ister duvar arkasında. Affınıza mağruren arenaya oynayan bir müessese değiliz. Ben kameralar olmaksızın konuşmayı tercih eden birisiyim ki sürekli de bunu yapmışım. Gürkan Engin meselesi bizim ilk münazara meselemiz olacaktır. Çünkü bu adam bir yıla yakındır medresemizin duvarına tükürüp kaçıyor, tükürüp kaçıyor, çamuru fırlatıp kaçıyor. Biz onu yüz yüze yapalım dedikten sonra tüm hayatı alt üst oldu. Ve bu hafta da onu bekliyoruz, bu pazar günü. Ve ben onun hala gelmeyeceğini de düşünmekteyim. Bakalım gelecek mi, gelmeyecek mi? 11 Ağustos'ta akşam 21.30'da olacak. Yer ayarlanmış, kameralar ayarlanmış, ekipman ayarlanmış, her şey ayarlanmış. Bu süreçte ki sürekli deniyor, hep sünnet savunmasını videolarla yapıyorsunuz, gelmiyorsunuz, kaçıyorsunuz. Ben de İstanbul'a gelmeden önce ayın 23'ünde geldik değil mi Ahmet? Ayın 23'ünde yola çıkmadan evvel Twitter'da şöyle bir yazı yazdım. İstanbul'a geliyoruz, sünnet savunması konusunda bir çalışma yapıyoruz ve İstanbul'da artık sahada yapıyoruz, masada yapıyoruz. Sünnet münkiri olan her kişiyi Valide Atik Camisi'nin avlusunda bekliyor olacağım. İstanbul'u pek bilmediğimden ötürü yeri de söyledim. Ve özellikle isim vermek istemiyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini inkar etmek için bir hadis usulü, yalan üzere kurulmuş bir hadis usulü kitabına dayanarak bir video çeken bir genç vardı.
Bodrumlarda, şurada, burada gezip böyle affınıza mağruren içki içen kişilerle kalkıp muhabbet eden bir gençten bahsediyoruz. Gel bu masada bunu konuşalım. Ben 5 aydır sizi bekliyorum, neredesiniz? Ki iki videoyla size savunma yaptık. Bize şunu söyledi. Hemen hemen izliyorum, ona göre cevap vereceğim. Ve tam 10-15 gündür o cevabı bekliyoruz. Cevap vermiyor. 5 ay önce de izledi, cevap vermedi şu anda. Çünkü bunlar kitlelerine oynuyorlar. Ve hocalarıma da söylüyorum. Eğer bunların cevap vermesini istiyorsanız umumda yazın, hemen cevap verecekler. Özelden yazdığınızda sizi takmıyorlar. Muhatap almıyorlar. Çünkü biliyorlar ki bu iş ciddiye bindi mi kaçışı yoktur. Ve Valide Atik Camisi'ndeyiz. Bekliyor olacağız. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti sahipsiz değil. Zinhar kimse artık meydanı boş görmesin. Bilsinler ki bir uçak kadar yakınız. Sadece bir bilete bakar, Diyarbakır'dan biner, buraya geliriz. İsterseniz Antalya'ya, isterseniz buraya. Tek bir şartımız var. İlmi olduğunuzu anlamamız için bir videomuzu çürütmenizi istiyoruz. Ya da iddialı bir video çekmenizi istiyoruz. O şartta inşallah Teala masaya otururuz. Yoksa affedersiniz, ayakta bevlini yapan kişiler gelin biz de konuşalım demeye başlarlar. Allah Teala'ya emanet ediyorum. Benim diyeceklerim bu kadar. Sözü size bırakıyorum hocam.
Sağ olun üstadım.
Allah razı olsun cümlemizden.
Çok teşekkür ediyoruz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Allahü Teala'ya emanet olun.
Allah'a emanet.